Elektronlar atomun en düşük enerjili orbitalinden başlayarak yerleşirler. Bu sıralamada birinci enerji düzeyi dolduktan sonra ikinci enerji düzeyi de tam olarak dolar. Ancak üçüncü enerji düzeyinin S ve P orbitalleri dolduktan sonra D orbitalinden önce dördüncü enerji düzeyinin S orbitali dolar. Dolayısıyla kalabalık D orbitallerine yerleşmeden önce elektronlarımız daha az sayıda elektron alan S orbitaline yerleşmiştir. Dördüncü, üçüncü enerji düzeyimiz dolduktan sonra dördüncü enerji düzeyinin P orbitali ve sıra D'ye geldiği anda yine az önce yaşadığımız durumu burada da yinelemiş oluyoruz. Beşinci enerji düzeyinin S orbitali ve dört D ile peşinden beş P orbitalleri dolar. Bu dolu sırasının daha akılda kalıcı olabilmesi açısından e, şu tablo önerilebilir. Say, say, para say, para say, dede para say, dede para say şeklinde her bir durum ikişer kere tekrarlanmak suretiyle doluş sırası ifade edilebilir. Say, say, para say, para say, dede para say, dede para say. S orbitalleri birden başlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı. P orbitalleri ikiden başlar. iki, üç, dört, beş. D orbitalleri üçten başlar. üç, dört. S orbitallerinin ikişer elektron, P'lerin altı elektron aldığını biliyorsunuz. D orbitalleri on elektron aldığına göre doluş sıramıza göre orbitallere elektronların yerleşmesi bu şekilde olmalıdır. Olayı isterseniz daha sistematik hale getirelim. Örneğin birinci enerji düzeyinde S orbitali, ikinci enerji düzeyinde S ve P orbitali, üçüncü enerji düzeyinde S, P ve D orbitali, dördüncü enerji düzeyinde S, P, D ve F orbitali, beşte S, P, D, F devam ediyor ama gerekmiyor şimdilik. S, P şeklinde ifade edilebileceğimiz orbitallerimize elektronlar bu oklar istikametinde yerleşir. İşte burada elektronlarımız bir S, sonra iki S, sonra iki P, üç S, üç S, üç P, dört S, üç D, dört P, beş S. Dolayısıyla bu sıraya göre elektronlarımızı orbitallere doldurma şansımız var. Sevgili öğrenciler, şimdi de konu ile ilgili bazı örnekler çözelim. otuz yedi elektronlu sezyum elementinin elektron dağılımını yazınız. Her orbital ve yörüngede bulunan elektron sayılarını belirtiniz. otuz yedi Sezyum için elektron konfigürasyonumuz bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki, üç D on, dört P altı ve beş S bir şeklinde ifade edebiliriz. Görüldüğü gibi burada bir orbital, bir orbital, üç, bir, üç, bir, beş, üç ve en son enerji düzeyimizde de bir yarı dolu orbital mevcuttur. Bir diğer durum ise uyarılmış durum veya uyarılmış atom olarak tanımlayabiliriz. Eğer bir elektron temel halde bulunması gereken orbitalden daha yüksek enerjili bir orbitalde bulunuyor ise biz bu elektrona uyarılmış elektron, bu durumdaki atoma ise uyarılmış atom deriz. Hadiseyi şöyle özetleyelim. Bildiğiniz gibi atomun çekirdeğinde proton ve nötronlar, yörüngelerde ise elektronlar mevcuttu. Eğer bu elektron dışarıdan enerji alırsa bir üst enerji düzeyine uyarılabilir. Dolayısıyla temel halde bulunması gereken orbitalden daha yüksek enerjili bir orbitalde yer alabilir. Bu durumdaki atoma biz uyarılmış atom diyoruz. Atomlar uyarılmış durumda fazlaca kalmak istemediklerinden dolayı aldıkları o fazla enerjiyi geri vermek suretiyle tekrar temel hale dönerler. Örneğin on bir X atomunun bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S bir temel haldeki elektron dizilişidir. Ancak üç S'deki elektronumuz dışarıdan enerji alırsa, daha yüksek enerjili bir orbitale uyarılırsa ki uyarılmış atomlar üzeri yıldız işaretiyle belirtilir. üç S orbitalimiz boşalmış. Dolayısıyla artık elektronumuz üç P'de bulunmaktadır. Atom dışarıdan enerji aldığından dolayı uyarılmış halin enerjisi temel halden her zaman fazladır ve üzeri bir işaretle belirtilir. Şimdi bir başka örnekle devam edelim. yirmi atom numaralı kalsiyum elementinin en büyük baş kuantum sayısı nedir? Baş kuantum sayısını bir kere daha hatırlayacak olursak, bildiğiniz gibi atomun çekirdeğinde protonlar ve nötronlar, çekirdek çevresinde belirli enerji düzeylerinde hareket eden elektronlar vardı. Ve biz atomu bir otele benzeterek bu enerji düzeylerini ise o otelin katları olarak ifade etmiştik. Birinci kat, ikinci kat ve üçüncü kat olmak üzere. İşte bu katlara biz baş kuantum sayısı demiştik. O halde yirmi atom numaralı kalsiyum elementinin elektron dizilişini yazar, yazarsak bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P altı, dört S iki. En büyük baş kuantum sayısı dörttür. Doğru cevabımız D seçeneği olmalıdır.
İkinci örneğimiz ise on atom numaralı neon elementinin temel halde tam dolu orbital sayısı kaçtır? Elektron dizilişi yazılacak olursa bir s iki, iki s iki, iki p altı, görüldüğü gibi bir s orbitallerimiz, iki s orbitallerimiz ve bütün p orbitallerimiz tam dolu olduğuna göre toplamda beş tane dolu orbital içermektedir. Doğru cevabımız E seçeneği olmalıdır.